Bir dakikalık saygı duruşu, ardından çıra yakalım. Anıları mücadelemize ışık tutacak. Anılar önünde saygıyla eğiliyoruz. Pirim siz çıra yakın.
Canlar, bu ışığı yakmamızın nedeni tarihte karanlıkta kalan günlerin bu minnacık ışıktan hareketle aydınlığa kavuşturmak, ilgilileri sorup sorgulamak, onları hak nezdinde mahkum etmek, toplum vicdanında teşhir etmek ve gün ışığına çıkarmak ve birazdan değerli canımızın okuyacağı basın açıklamasından sonra kısaca bir değineceğiz ki bizim taleplerimiz nedir, niçin buradayız, niçin bıkmadan, usanmadan bugünü hep tekrarlıyoruz ta ki biz hep barış içinde, kardeşçe, yani belki de şu tarihsel kültürümüzde yer alan koyunla kuzunun bir arada yaşayacağı, birlikte aynı merada koşturacağı bir ortamın doğacağı, hepimizin bu masa etrafında eşit uzaklıkta bulunan bir nitelikte yöneteceğimiz bir düzen olsun diye bunu bıkmadan, usanmadan takipçisi olacağız. Şimdi çıralarımızı çıramızı yakıyoruz, aydınlatıyoruz hak aşkına. Çıralarımız yansın yakılsın Ana Fatma aşkına, kadın ruhu, canı ve mekanı aşkına yansın yakılsın siz değerli dostlarım bu uğurda çaba ve gayretlerine ışık tutacak ve bizleri yarına taşıyacak sorgu, sual ve bir halk mahkemesi önünde onların hesap vereceği günü dört gözle beklemek üzere bu ışığımızı yakacağız aydınlatmak için.
Basına ve kamuoyuna. 1935 yılında TBMM'de çıkarılan Tunceli Kanunu'yla başlayan ve Seyit Rıza ile Dersim önderlerinin yapılan sözde yargılamadan sonra Elazığ Buğday Meydanı'nda idam edilmeleriyle devam eden kanlı ve acılı süreç Kürt ve Alevi toplumunda onlarca yıldır kapanmayan bir yara olmuştur. Devletin resmi kaynaklarında Dersim'in yeni cumhuriyet içinde bir çıban, bir yara olduğu ve sökülüp atılması gerektiği açıkça yazmaktadır. Bu motivasyonla hareket eden dönemin devlet kadroları Dersim halkı üzerinde tarihte az görülmüş bir zulme imza atılmasına neden olmuşlardır. Dersim'in bombalanmasında görev alan Sabiha Gökçen'in kendi beyanında canlı ve hareket eden bütün unsurların temizlenmesine ilişkin açık emir talimat aldıkları sabittir. 15 Kasım 1937'de Seyit Rıza ve Dersim önderleri yapılan bir sözde yargılama sonucu Mustafa Kemal'in bölge yapacağı gezi öncesi alelacele gece yarısı idam edilmişlerdir. Seyit Rıza ve Dersim önderleriyle aynı tarihlerde kurşunlanan, süngülenen, bombalanan, uçurumlardan atılan, yakılan, zehirlenen, idam edilen, mezar yerleri bile belli olmayan, sürgün edilen on binlerce Dersimli'nin yaşadığı adı konmamış vahşeti yüreğimizin derinliğinde hissediyoruz. Türk Ulus Devleti'nin bekası için gerçekleştirilen bu katliam, coğrafyanın tekçi, Türkçü ve Sünni İslam esaslarıyla yeniden inşa edilmesi amacına dayanmaktadır. Dersim'in ekolojik, ekonomik, kültürel ve inançsal kaynakları topyekün silinmeye çalışılmıştır. Dersim tertelesi olarak da tarihe geçen bu soykırımda kimi rakamlara göre 50 bin, kimi rakamlara göre de 70 bini aşan Kürt Alevi katledilmiş, geriye kalanlar aileleri bölünerek Batı illerine göçertilmiş ve topraklarına dönüşleri yine kanunla yasaklanmıştır. Harekat sırasında mağaralara sığınan kadın ve çocukların zehirli gazlarla katledilmesinin yanı sıra köylerinden toplanan masum insanlar ayrımsız kurşuna dizilmiş veya uçurumlardan atılmışlardır. Çocuklar, özellikle de kız çocukları ailelerinden kopartılarak çeşitli ailelerin yanlarına verilmişler ve köklerinden koparılmışlardır. Dersim'de yapılan mezalim tüm insanlığa karşı işlenmiş suçlardandır. İnsanlığa karşı işlenmiş bu suça karşı acılarımızı sağaltıcı bir yüzleşme ve gerçek bir hesaplaşma yaşanmadığı sürece yaralarımız kanamaya devam edecektir. Bu vesileyle Seyit Rıza ve arkadaşlarının Dersim katliamında hayatlarını kaybetmiş bütün canların anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Devletin yeni bir Alevilik tarifi yaptığı ve yasal düzenlemelerle Alevileri kanuna sığdırmaya çalıştığı bir dönemde gerçek bir yüzleşme ve tarih önünde gerçek bir hesaplaşma gerçekleşmeden atılacak bütün adımların günü kurtarmaya dönük politikaların ürünü olduğunu biliyoruz. Gerçek bir yüzleşme için Dersim arşivleri açılmalıdır. Başta Pir Seyit Rıza olmak üzere Dersim seyitlerinin ve idam edilenlerin mezar yerleri açıklanmalıdır.
Kayıp kız ve erkek çocukların akıbeti açıklanmalıdır. Dersim coğrafyasını katleden baraj projelerine ve maden aramalarına, beton politikasına son verilmelidir. Alevilerin eşit yurttaşlık talepleri bütün derinliğiyle tartışılmalı ve Alevi toplumun ihtiyaçlarını karşılayacak yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Mazlum çaresiz, mekan rızasız, zaman sahipsiz değildir. Demokratik Alevi Dernekleri Mersin Şubesi. Katılan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Kurum temsilcilerinden söz almak.
Söz almak isteyenler varsa, bak hocam siz ya da diğer temsilciler isterlerse, arzu ediyorsanız söz alın. İsterseniz böyle gelin, isterseniz orada nasıl uygunsa.
Yok, ben böyle ayakta söyleyeyim o zaman.
Şöyle. Gel abi, gel otur.
Siz şöyle oturun.
Ya da öyle oturun, aynen öyle de olur. Buyurun abi. Çıkaralım mı? Buradan çıkarabilir miyiz?
Ne ya? Evet, 2 gün önce İstanbul İstiklal Caddesi'nde bombalı bir saldırı gerçekleşti. Bu saldırı henüz aydınlatılabilmiş değil. Tüm soru işaretleriyle, karanlıklarıyla duruyor. Öncelikle bu saldırıyı gerçekleştirenleri kınamak lazım. Aslında bu saldırı tarihte diğer yapılan katliamlardan çok da bağımsız değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan beri işte 15'lerin katliamıyla başladı. Daha sonra işte Kürt isyanlarına yönelik katliamlar ve Seyit Rıza'nın katledilmesi, Alevlere yönelik yapılan soykırım gerçekten dünya tarihine bir kara leke olarak geçti. Bu acıların tekrar yaşanmaması için aslında toplumun bunlarla bu katliamlarla yüzleşmesi gerekir. Bunun için de Türkiye'de demokrasiden, insan haklarından yana olan insanların bunu ısrarla talep etmeleri ve az önce açıklamada da belirtildiği gibi bu katliamı gerçekleştirenlerin mutlaka o zihniyetin en azından mahkum edilmesi ve Alevilerden özür dilenmesi, kaybedilen şu anda kızlar ve çocuklarla ilgili bilgilerin devlet arşivlerinden toplumla paylaşılması ve aynı zamanda da mezarlarının da artık söylenmesi ve insanların bu mezarları en azından ziyaret etmelerinin önünün açılması gerekiyor. Çünkü bunlar yapılmadığı sürece bu toplumun vicdanı kanamaya, bu konuda kanamaya devam edecek ve yüzleşme gerçekleşinceye kadar mücadelenin ısrarla sürdürülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bununla ilgili.
Canlar, bugün Seyit Rıza'nın ve altı yoldaşının katledilişinin 85. yılındayız. 15 Kasım 1937'de Seyit Rıza, Hüseyin Seyidi, Fındık Ağa, Reşik Hüseyin, Seyit Rıza'nın oğlu, Ali Mirzi Sili, Hesen İbrahim'i ve Hasan Ağa'nın Elazığ'da Buğday Meydanı'nda idam edilişinin yıl dönümüdür. 72 kişinin yargılandığı Elazığ İstiklal Mahkemesi'nde haklarında idam verilen infazı ise Seyit Rıza ile birlikte 7 yoldaşın idam edilişinin, o günün mahkeme başkanı Hatemi Semih hazırlamış olduğu iddianamede aynen şunu diyor. Bu dava Tunceli'nin Dersim'e açtığı tarihi bir davadır. Bu cümleyi tekrarlamak istiyorum. Bu dava Tunceli'nin Dersim'e açtığı tarihi bir davadır. Yani burada da anlaşılacağı gibi tekleştirme, Kürt halkının Türkleştirilmesi, Alevilerin Sünnileştirilmesi gibi bir amaç güdülmekte ve tek kelimeyle Osmanlı döneminde raporlaştırılmış ve hala da raporlaştırmaları devam edip son hamleleri de torbaya sığdırılan yasayla birlikte Alevileri Sünnileştirmek, cami gibi devlet denetimine almak için yani Ankara'dan gönderilen hutbeyi herkesin kafasına yazdırmak için elinde gelen çabayı sarf ediyorlar. Biz buna asla müsaade etmeyiz. Dersim'de yaşanan bu katliamın hesabını soruncaya kadar da bu mücadelemize devam edeceğiz. İlk etapta tarihte ilk talebimiz bu konuda mezar yerlerin belli olmasıdır. Bildirilmesi, bilinmesidir. Çünkü bu hafıza ancak orayla canlı tutulur. Ancak orayla yeniden dirilik kazanılır ve o kültür ölümsüzleştirilebilir. Tıpkı diğer mezalimler gibi, kaldırılan mezarlar gibi, yok edilen cenazeler gibi, şeyle gönderilen, postayla gönderilen cenazeler kadar acımasız bir duyguyla hareket eden TC'nin bu lanetli yapısına dur demek için elimizden geleni yapacağız. Siz değerli dostlarla hep birlikte bu mücadelenin bayrağını yürüteceğimize inanıyorum, and içiyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Açıklamamız bitmiştir.